Hepinize merhaba arkadaşlar, oyunun sonunu gösteriyorum. Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Baldi oyununda oyunun sonunu sizlere göstereceğim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi sizlere oyunun sonunu göstereceğim. Şimdi birinci oyunu birinci oyunun sonunu gösteriyorum. Hayır hayır hayır. Bu sonra kalmış.
Wow, great job.
Bu birinci. Bu birinci oyunun bitişi.
Please try and do worse though.
Arkadaşlar burada video bayağı bir kısa olacak maalesef ki.
I need to...
Bakın bu oyunun birinci bitişi. Şimdi ikinci var. Şimdi ikinciyi gösteriyorum.
Welcome. Oh, hi.
Arkadaşlar video bayağı kısa olacak ama maalesef ki yani sadece iki tane bitiş var.
Welcome to my schoolhouse.
Bu da ikinci bitiş. Hazır mısınız? Açıyorum ve açtım.
Oh jeepers, you found me.
Bakın burada kim var?
Good job, I'm glad you found me. Look, I have something kind of important to say.
Görünmez adam. Ayakları bile yok. Kolları hiçbir yeri yok. Muz ne alaka, bir de onu anlamadım.
It's about the game. Don't...
Evet yine e, şakalaşıyor. Baldi'ye ne olmuş?
Don't... Don't just...
Bakın Baldi her an her baktığımızda değişiyor. Bak bu normal hali.
This is... This is probably looking pretty ridiculous.
Şöyle yamulunca o da yamuluyor.
Don't tell anyone about this game. You wanna...
Birazdan oyundan atar tabii ki.
Don't, don't pay attention to yourself.
Ama at.
Destroy, destroy the game.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar videomuz bu kadar bu kadardı arkadaşlar.
Destroy the game before it's too late.
Gördüğünüz gibi Baldi'nin iki tane bitişi var. Tabi bunu açtığımızda arkası gözükmüyor.
What I'm saying is, is get out of this while you still can.
İlginç. Bu da Baldi'nin şeyi var. Ama burada ne aşağı ne yazdığını bilmiyorum. Siz videoyu durdurup burada bunun Türkçesine bakabilirsiniz.
Don't know. You probably, no, I'm not someone trapped inside the game.
Ben yani şimdi bakmayacağım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
That would be ridiculous.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
No, I'm...
Hoşçakalın. Bay bay.
Can't.